Motokurye olarak çalışıyorum.
Abi olay nasıl oldu?
Olayımız Cuma günü 5'e 5 kala caminin tuvaletine geldiğim sırada gerçekleşti. Buraya motorumuzu bıraktık. Boynunu kilitledik. Tabii boyun kilidi zayıf bir kilit. Hırsız kişi 5 dakika sonra geliyor. Motorun kilidini kırıyor. Yokuştan aşağı doğru iniyor. Sonra sağ tarafa normal trafik istikametine doğru devam ediyor. Kükürtlü Caddesi boyunca devam ediyor. Bulamadık tabii. Karakola gittik, şikayetçi olduk. Onlar da anons geçtiler. Bulamadık yani, sonuçta bekliyoruz. Sonuç bekliyoruz.
Kamera kayıtları.
Yani burası canlı bir cadde, ölü bir yer değil, ölü bir nokta değil. Kameralar var, polisler devamlı burada geziniyor, dolaşıyor. Hatta görüntülerde de var. Yani polisin gözünün önünden çalınmış. Ya da hani öyle bir görüntü var. Biz paket servis yaparak ekmeğimizi kazanmaya çalışıyoruz ama bir yandan da böyle hırsızlıklar oluyor.